Rifat Serdaroğlu, Vasiyet Hırsızları. Yüz kızarması onurlu insanlara mahsus bir davranış biçimidir. Siz Atatürk Cumhuriyeti'nin değerlerine ve demokrasiye tümden karşı olacaksınız. Akla ve bilime dayalı bu özgürlükçü değerlere karşı her gün kumpas kuracaksınız. Türk vatanını bize armağan eden Büyük Atatürk için senede bir defa olsun Cuma hutbesinde Fatiha okunmasını yasaklayacaksınız. Atatürk'ün vasiyetini yasanın arkasından dolanarak çalacaksınız. Sonra Anıtkabir'e gidip sap gibi duracaksınız. Atatürk'ün vasiyetinin ihlal edildiği olay şudur. 17 sayılı Cumhurbaşkanı kararına dayanarak Hazine ve Maliye Bakanlığı Kamu Finansmanı Genel Müdürlüğü'nün 217.586 sayılı yazısı nedeniyle Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu'nun İş Bankası'ndan aldığı Atatürk hisseleri karşılığı olan para bundan böyle ilgili kurumlara değil doğrudan hazineye aktarılması kararıdır. AKP hükümetinin yaptığı en hafif deyişle Atatürk'ün vasiyetinin çalınmasıdır. Çünkü mülkiyet hakkının özünü bu derece zedeleyen bir idari işlemin anayasaya aykırı olduğu gerçektir. Anayasamız ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi mülkiyet hakkının korunması, kişilerin bu tasarruflarını diledikleri şekilde gerçekleştirmeleri için devlete yükümlülük getirmektedir. Doğru Parti olarak AKP hükümetinin gerçekleştirdiği bu kanunsuz eylemin anayasamızın başlangıç hükümlerine ve 134. maddesine, Büyük Önder Atatürk'ün hür iradesiyle verdiği vasiyetnameye, anayasamızın mülkiyet hakkı başlıklı 35. maddesine, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne ve ek protokolle eklenen 1. maddesine aykırı olduğu gerekçesiyle işlemin iptali istenmiştir. Değerli okurlar, yüksek yargının durumu ortadadır. AKP daha önce yüksek yargıyı FETÖ denen CIA uşağı emrine vermiş, çıkan paylaşım kavgası sonrasında ise doğrudan kendine bağlamıştır. Yani bugünün Türkiye'sinde bağımsız yargı yoktur. Bu sebepten Danıştay ne karar verir bilemiyoruz. Ama bir şeyi net olarak biliyor ve Türk milletine söz veriyoruz. AKP'nin Yüce Divan dosyalarının birincisi Atatürk'ün vasiyetinin çalınması dosyası olacaktır. Doğru Parti bu davanın takipçisi olmaya devam edecektir. Çünkü Doğru Parti önce vatan, önce Atatürk diyenlerin direniş ruhudur. Rifat Serdaroğlu.